Bugün birlikte fiyat performans bir akıllı saat inceleyeceğiz. Yanımda havit markasının M doksan otuz Pro modeli var. Pro değil, Ultra modeli var. Çünkü ben Pro'yu daha önce incelemiştim. Kafam bir anda oraya gitti. Hem fiyatı uygun olsun, hem özellikleri bol olsun, hem de şık bir görüntüsü olsun, telefon görüşmesi de yapayım vesaire diyorsanız aradığınız saat bu olabilir. Şimdi yanımda söylediğim gibi Ultra modeli var. Ben Pro versiyonunu incelemiştim. Ve ciddi anlamda incelediğim en fiyat performans akıllı saatlerden biriydi. Çünkü fiyatı çok uygun. Hani akıllı bileklik fiyatına akıllı saat alıyorsunuz ve işte AMOLED ekranı var, görüşme yapabiliyorsunuz. Malzeme kalitesi çok daha iyi akıllı bilekliklere göre vesaire vesaire. Zaten bunun detayına gireceğim. Daha bu arada Ultra modelini açmadım. Birlikte açıp birlikte keşfedeceğiz ama Pro modeli gerçekten çok başarılıydı. Bunda da üstüne geliştirmeler koymuşlar ama fiyatı arttırmadan. Neyse çok uzatmayalım. Bir an önce kutusundan çıkaralım. Bakalım bizi neler karşılayacak. Hadi bakalım, açıyoruz. Bam. Evet, saatimizin kutusu bu şekilde. Gördüğünüz üzere metal. Yani bu fiyata silikon zor buluyorsunuz akıllı saatlerde. Çerçeve zaten metal, bir de üstüne kayışı da metal. Bu gördüğünüz modelin iki farklı rengi var. Hem gümüş olanı hem de siyah olanı. Ben bugün siyah olanını inceleyeceğim. Üstüne görüşme yapabildiğinizi ve kablosuz şarj olabildiğini yazmışlar. Özellikle şu görüşme kısmı bu fiyat bandındaki saatlerde genelde olmuyor. Arkaya baktığımızda ise öne çıkan özellikleri yazmışlar. Şunu kenara alalım, bıçağımızı getirelim. Kutu çekmeceli bir tasarıma sahip. Burada işte bizi seçtiğin için teşekkür ederiz, canını yeriz falan yazmışlar. Şöyle bir kutucuk çıktı. Bu arada fiyata göre kutulama da çok iyi ha. Evet, içinden garanti kartı, küçük bir kullanım kılavuzu ve ekrana takabilmeniz için cam filmi çıkıyor. Şöyle saati çıkartalım. Aha! İçinden bir tane daha kayış çıkıyor, yine metal. Şöyle bir açıp bakalım. Bu arada bunlar evrensel kayışlara sahip. yirmi iki milimetrelik o bağlantı noktalarına sahip. Bunları internetten bulabilirsiniz. İsterseniz silikon vesaire de takabiliyorsunuz. Bulabileceğiniz en yaygın kayış türü yirmi iki milimetre. Evet, şöyle mıknatıslı olan modellerden. Ya bu tabii ki tercih meselesi. Ben bu tarz şeyleri mesela Apple Watch'larda da var, sevmiyorum. Yani bana estetik gelmiyor bu. Ben şu üstündeki ne, bakla mı? Bakla değil, ne deniyordu buna ya? Evet, baklaymış, doğru söylemişim. Bu bakla şeklindekiler daha çok hoşuma gidiyor benim. Yine güzel, kullanılabilir. Burada da işte bağlantı aparatları var. Buradan da şarj aletimiz çıkıyor. U S B tip A'dan kablosuz bir standa çeviren bir şarj kablosu. Şimdi gelelim reise. Çizilmesin diye yapıyorlar da bunları çıkartmak çok zor oluyor ya.
Evet, saati sonunda şu plastiklerden kurtarabildik. Çalıştıralım. Direkt logomuz geldi. Uygulaması için Q R kodu çıktı. Ben de büyük ihtimal vardı ama silinmiş olabilir. Bakalım. Uygulamamız HavFit iki. Hem iOS'ta hem Android'de mevcut. İndirmişim ama silinmiş. İndirelim yine. O kurulurken devam edelim. Skip dedim ve direkt olarak ana ekrana geldi. AMOLED ekran olması gayet güzel. Kaliteli ve canlı gözüküyor. Siyahlar da gerçekten siyah. Evet, uygulamaya giriş yaptım. Cihaz ekle diyorum. Şu an buldu. Eşle dedim. Burada da onaylıyorum. Burada bildirim yönetiminiz de var. İşte bildirim almak istediğiniz arama da dahil. Kullandığımız birçok uygulama mevcut. Bir kolda nasıl duracak ona bakalım. Evet, şu an bol geldi. Buna bir bakla ayarı yapmak lazım. Şuradan iki üç tane bakla atsam yeterli olur. Evet, kolda fena durmuyor. Normalde fiyat söylemiyorum ama Aralık ayı iki bin yirmi dörtteyiz ben bu videoyu çekerken. bin beş yüz T L civarında bir fiyatı var bu ürünün ve hiç böyle bin beş yüz liralık bir saat gibi durmuyor. Onu söyleyeyim, yani hissiyatı falan gayet güzel. İşte kasasının ve şu kordonun metal olması, ekran kalitesi, tasarımı. Yani neden bunu söylüyorum? Türkler olarak çok önem veriyoruz buna. Hani iyi gözüksün. Klasik. Hani çakma satışlarının çok fazla olmasının sebebi de bu. Sadece gösteriş amaçlı aldığımız şeyler de var. Şöyle yapalım. Hem benim buna bir bakla ayarı yapmam lazım, hem de biraz kullanayım. Bir iki üç gün kadar kolumda kalsın. İşte uyku takibi vesaire gibi olayları deneyimleyeyim. Ardından geleyim size güzel bir şekilde anlatayım ama öncesinde teknik özellikler. Teknik özelliklere ekranımızda başlayalım. bir nokta kırk üç inçlik bir panele sahip. Radyal ekranımızın çapında dört yüz altmış altı piksel bulunuyor ve AMOLED bir panele sahip. kırk altı milimetrelikte bir kadrana sahip. Yani küçük bir model değil. Benim bileğim ortalama bir bilek diyeyim. Ne çok kalın ne çok ince. Cuk oldu, hatta biraz daha büyük olsa bileğim yine gayet iyi olur. Çok küçükse bileğiniz biraz kaba durabilir, onu söyleyeyim. Saatimiz çinko alaşımdan yapılmış ve bu kordonları değiştirebiliyorsunuz. yirmi iki milimetrelik evrensel bir girişe sahip. İnternette birçok seçenek var bununla alakalı. I P altmış sekiz suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikası var. Yani gönül rahatlığıyla denize, havuza, duşa girebilirsiniz. Bluetooth üzerinden arama yapabiliyorsunuz, görüşebiliyorsunuz. Ve tabii ki hoparlör ve mikrofona da sahip bu yüzden. Sesli asistanla konuşma veya saatten yaptığınız işlemin sesini duyma, alarm duyma gibi yetenekleri de mevcut. Bağlantı kısmında da Bluetooth versiyon beş nokta üç kullanılmış. Kağıt üzerindeki verilere göre şarjı beş gün gidiyor. Ben bunu iyi bir şekilde deneyimledim ve videonun sonuna doğru kullanım senaryonuza göre şarjının nasıl gittiğinden bahsediyorum. iOS ve Android uyumluluğu var. Yani ister iPhone ister diğer telefonlardan kullanın. Harmony O S hariç bu saati uyumlu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İşte antrenman takibi, nabız ölçme, oksijen ölçme, birçok takibi var. Zaten şimdi onları göstereceğim. Hadi bakalım deneyimlemeye geçelim.
Evet, tekrardan selamlar, geri geldim. İncelemeye kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Öncelikle baklalarını çıkarttım ve tam bileğime uyacak şekilde ayarladım. Baklaları çıkartmak çok kolay bu arada. Şöyle toplamda üç tane bakla çıkarttım. İçinden bir aparat çıkmıyor fakat böyle iğne uçları var biliyorsunuz sim kart çıkartmak için. Bunlarla çok rahat çıkartabiliyorsunuz. Hatta hızlıca göstereyim. Bakın şurada zaten görüyorsunuz delikleri. Buradan bastırıyorsunuz. Bakın diğer taraftan ucu çıktı bile. Çok ufak bir kuvvetle tamamen çıkartabiliyorsunuz. Şöyle bakın ayrıldı. Bunu çekiyorsunuz. Bir tane baklayı ayırıp tekrar şunu içeri oturtuyorsunuz. Bu kadar. Yani bu işlemi yapmak için saatçiye vesaire gidip yaptırmanıza gerek yok. Neyse devam ediyorum. Ana ekranımız bu şekilde. Basılı tuttuğumuzda kadranları değiştirebiliyoruz. Bir sürü böyle hem dijital hem analog kadranlar mevcut. Şu an burada takribi yedi sekiz tane var ama uygulaması üzerinden içe aktarıp yüzlercesine ulaşabiliyorsunuz. Ben analog saate bakmayı sevmiyorum çünkü saati anlamam böyle bir iki saniye sürüyor. Alışkanlığım yok diyeyim. Dijital o yüzden her zaman daha çok tercih ettiğim bir şey. Şu gayet iyi, işte attığınız adım, nabzınız, yaktığınız kalori bunları gösteriyor ve saat de yazıyor. Yukarıdan aşağı doğru kaydırdığınızda denetim merkezine ulaşıyorsunuz. İşte burada şarj yüzdesi, yüzde onluk dilimler halinde gösteriyor bu arada. Şuradan bağlı mı değil mi, tarih ve gün, işte ayarlar kısa yolu, hava durumu, rahatsız etme modu, ufak bir feneri var, ekranı tamamen beyaz yakıyor. Şunun gibi. Parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Burada kolunuzu çevirdiğinizde yansın mı yanmasın mı bunu da seçebiliyorsunuz. Hatta onu da deneyelim. Bakın çevirdim. Yandı. Tekrar yapıyorum. Bu arada gayet güzel çalışıyor. Hiç böyle gecikmesiz. Direkt çevirdiğim anda görüyorum ve kullandığım süreçte de çok kaçırmadı. Bu kısa yol menüsü güzel olmuş. Şimdi de aşağıdan yukarı kaydırıyorum. Bu şekilde gelen bildirimlerin takibini de yapıyorsunuz. Tüm platformlardan bildirim geliyor, isterseniz bunu filtreleyebiliyorsunuz. Onu da uygulamada göstereceğim. Geri geldim şimdi. Tekrar ana menüye döndüm. Şimdi sağdan sola doğru kaydırıyorum. Bakın burada spor verileri var. İşte kalori kat ettiğiniz mesafe, attığınız adım, bunlar yazıyor. Tekrar geçiyorum. Burada da bir önceki gün ne kadar uyudunuz vesaire yazıyor. Aşağı doğru kaydırdığınızda bunun detayını görebiliyorsunuz. Uyku takibi genel olarak doğru çalışıyor diyebilirim. Yani uyuduğum süreler yakın. Mesela dün yedi saate yakın uyudum. altı saat kırk beş dakika falan. altı saat on iki dakika olarak göstermiş. Şu hafif uyku, derin uyku muhabbetini ne kadar doğru ölçtüğünü tabii ki bilemeyiz. Ama bu şekilde gösteriyor. Devam ediyorum. Burada da nabzınızı ölçüyoruz. Zaten saat ayarlarsanız düzenli olarak nabzınızı ölçüyor. Bak mesela en son doksan üç ölçmüş. En yüksek daha doğrusu. En düşük de seksen üç ölçmüş. seksen beş çıktı. Devam ediyorum. Yine ölçüm. Yine tek kola. Şu anda da kandaki oksijeni ölçüyor. yüzde doksan sekiz diyorum tahmin. doksan altı çıktı. yedi. Yani devam. Burada da hava durumunu gösteriyor detaylı olarak ve konuma göre. Eğer aşağı doğru kaydırırsanız da diğer günlerde hava durumunun nasıl olduğunu da görebiliyorsunuz. Devam ediyorum. Bakın burada özelleştirme var. Tıklıyorum.
Bu yana kaydırarak geçtiğiniz menüleri ayarlayabiliyorsunuz. İşte ekleyip çıkartma yapabiliyorsunuz. Mesela müzik kontrolünü ekleyebiliyorsunuz. Arama menüsü ekleyebiliyorsunuz. Nefes ritmi var. Bu tarz şeyleri ekleme çıkartma yaparak menüyü istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Evet, şimdi de soldan sağa doğru kaydırıyorum. Bakın burada iletişim bölümü var, müzik kontrolü var ve sesli asistan var. Mesela tıklıyorum şu an. Telefondan çalmaya başladı. Bir sonraki müzik diyorum. Bir yandan da görüyorsunuz müziğin isimlerini. Gayet hızlı tepki veriyor. Sadece şarkının adı yazıyor işte. Söyleyen vesaire detayları yok. Yani şarkıcının ismini görmüyorsunuz. İleri geri durdurup başlatma yapabiliyorsunuz. Buradan ses açıp kısabiliyorsunuz. Telif yemeyelim, telif yemeyelim, o yüzden bağırıyorum. Sesler karışsın diye. Bu şekilde rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz. Geri geldim. Sesli asistana tıklıyorum. Buradan sesli asistanı uyandırmanız gerekiyor fakat başka bir Bluetooth sürümüyle yapılıyor bu. İki tane Bluetooth var bu saatte. Bir tanesi arama için. Onun nasıl olduğunu göstereceğim. Sonra bu Siri'yi de göstereceğim sizlere. Bu arada kadran değişimi direkt şu tekerden de yapılabiliyor. Böyle ufak ufak çıkır çıkır bir sesi var. Kademeli. Yani böyle bastırıp seçmenize gerek yok. Anlık olarak tık diye değiştirebilirsiniz. Bu da güzel olmuş. Bastım. Menüye giriyoruz. Burada aktivite yazıyor. Zaten bu menüyü göstermiştim. Kalp ritmi, kalp oksijeni yine bu tekerden yararlanarak gezebiliyorsunuz. Uyuma, spor var. Girelim. Oyun eklemişler abi. Oyun oynamayı da artık spor sayıyorlar. Koşmak, koşu bandı, yürüme, bisiklet, dağcılık, basketbol, badminton, futbol, yoga, yoga. Evet, yeni bir spor. <laughs> Boş zaman ve özelleştirme diye seçenekler koymuşlar. Buradan yaptığınız sporları takip edebiliyorsunuz, işte kalori hesabı gibi. Geri geliyorum. Bu arada şu tuşa basarsanız bir kademe geriye gider. Şu tuşa basarsanız ana menüye döner. Daha doğrusu ana ekrana döner. Şuraya basarsanız da kilitleniyor. Oyun sağlık kaydı, kayıt, çağrı menüsü. İşte aramalarınızı, son aramaları buradan kontrol edebiliyorsunuz. Alarm var. Bu alarm telefondan bağımsız. Saatin kendi alarmı. Titreşim vererek ve ses vererek sizi uyandırıyor. Hava durumu var. Sayaç var. Geri sayaç var. Müzik kontrolü, kamera kontrol. Buna tıklıyorum. Tıkladığım anda böyle bir uyarı geldi uygulamadan. İzin ver diyorum. Ve uygulamaya giriş yaptığımda direkt kamera açılıyor. Tıkladığımda da fotoğraf çekebiliyorum. Video kaydı başlatıp durdurma vesaire yok. Sadece fotoğraf çekebiliyorsunuz bununla. Bu şekilde uzaktan fotoğrafları çekebilirsiniz. Tabii ki kamerayı görüntüleyemiyorsunuz buradan. Devam ediyorum. Nefes eğitimi var. Burada işte nefes al, nefes ver gibi egzersizler. Baskı yapmak diye bir seçenek var. Yani çeviri kötü olduğu için böyle yazıyor. Bu stres ölçümü. Gün içindeki stres ölçümünüzü yapıyor ve dalgalanmaları görebiliyorsunuz. Telefonu bul var. Basıyorum. Telefondan ses geliyor. Alet diye bir şey var. Buraya girdiğinizde yine çeviri hataları bunlar. El feneri, hesap makinesi, takvim, dünya saati gibi uygulamalar var. Borsa var.
Kadın sağlığı var. Borsada herhangi bir veri yok. Bunu telefondan yapmanız gerekiyor. Kadın sağlığı işte adet döngüsü vesaire, sesli asistan, aplikasyon için Q R kodu ve ayarlar. Ayarlara girdiğimizde parlaklık, şifre ayarları, rahatsız etmeyin modu, dil ayarı, menü tarzını da değiştirebiliyorsunuz tamamen. İşte bu petek şeklinde olan var, kaydırma var. Çok fazlaca seçeneğiniz var açıkçası. Mesela petek şeklinde yapalım ve size göstereyim. Bu şekilde Apple Watch vari bir menüye dönüşüyor. Devam ediyorum. Sistem menüsü, işte elinizi kaldırdığında yansın gibi ayarlar falan burada da mevcut. Şimdi ana ekrana döndüm. Şu alttaki butona basılı tuttuğumda direkt spor verilerini atıyor. Buraya bastığımda menüye giriyor ve buraya bastığımda da kilitliyor. Genel hatlarına baktığımızda saat bu şekilde. İçindeki menüleri vesaire detaylı olarak gösterdim. Şimdi telefon kısmına geçelim. Çünkü bazı şeyleri oradan yapacağız. Ardından arama testi vesaire bunları yapacağım. Uygulamaya giriş yaptığımda saatimin bağlı olduğunu görüyorum. Burada işte pili de gösteriyor. Kadrana tıklıyorum. Burada yüzlerce kadran var ve bedava indirebiliyorsunuz. Burada kategorize etmiş. Mesela exercise, yani egzersizle alakalı olanlar var. More dediğinizde çok daha fazlasını gösteriyor. Çok çok fazla kadran var. Yani bu sadece bir tane kategorinin içindekiydi. Özel arama bölümü var. Buraya tıkladığınızda da özelleştirip kendinize ait bir kadran oluşturabiliyorsunuz. Mesaj bildirimi var. Buraya tıklıyorum. Söylediğim gibi bildirimleri buradan özelleştirebiliyorsunuz. Misal veriyorum işte Telegram, WeChat, YouTube ve Netflix bildirimleri saatime gelmesin diye filtreleyebiliyorsunuz. Ya da tam tersi sadece WhatsApp ve Instagram gelsin diye tüm hepsini kapatıp bu ikisini aktif edebilirsiniz. Kayıp önleyici hatırlatma var. Bu ne demek? Açtığınız zaman saatle telefonun bağlantısı kesildiğinde size bildirim veriyor. Ben bunu kapalı kullanıyorum. Bu kaybetmenizi engelliyor bu arada ama atıyorum evin içinde çıkarttığınız saati telefonla dolaşıyorsunuz yanınızda. Koptuğu anda her defasında bildirim yolluyor. Zaten yaklaştığınızda otomatik bağlanıyor. Tekrar uzaklaştığınızda sürekli bildirim alıyorsunuz. Güzel ama çok konforlu bir ayar değil bence. Rahatsız etmeyin var. Bunu açtığınızda hiçbir şekilde bildirim almıyorsunuz. Buradan alarmı ayarlayabiliyorsunuz. Mesela oyun oynuyorsunuz. Buradan iki saate kadar ayarlama yapabiliyorsunuz. O süre dolduğunda size uyarı veriyor. Hareketsiz hatırlatıcı var. Belli bir süre uyuduğunuz süre dışında zaten bunu algılıyor. Gün içerisinde böyle oturduğunuz yerde uzun süre oturdunuz veya uzandınız, size bir uyarı çekiyor. Kalk diyor, bir dolaş, bir hareket et. Kendine gel, sağlıklı ol gibi. Ve bunun ayarlamalarını da yapabiliyorsunuz. Atıyorum sabah sekizde akşamüstü altı arası gibi. Tekrar et hatırlatma zamanı, bunu da seçebiliyorsunuz. Mesela iki saat hareketsiz kaldığında, yani olduğun yerde durduğunda sana uyarı veriyor gibi. Su içme hatırlatıcısı var. Ben de unutan biriyim bu arada su içmeyi. Buradan atıyorum saatte bir kendinize hatırlatma çekebilirsiniz. Mesafe ölçümü var. Zaten bu otomatik bizim birimlerimize göre geliyor. İşte metre mi, feet mi, Celsius mu, Fahrenheit mı, bunu da seçebiliyorsunuz. Yine tarih formatlarını ayarlayabiliyorsunuz. Titreşim ayarları yapılıyor. Arka plan ışığı. Mesela saat kullanmadığınız süreçte ne kadar süre sonra kapatsın ekranını, bunu gösteriyor. Bilek hareketiyle açmayı göstermiştim. Çevirince yanması. Kalp atış hızı izleme. Söylediğim gibi düzenli olarak bunu ölçtürebiliyorsunuz. otuz dakikada bir ölçsün şeklinde ayarlı şu an. Bunu kapattığınızda tabii ki Pil ömrü bir tık daha uzayacaktır ama zaten pili hiç fena gitmeyen bir akıllı saat. İşte kamerayı buradan gösterdim. Buraya rehber ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca güncellemeleri buradan yapabiliyorsunuz. Ve borsayla ilgileniyorsanız hisse senetlerini buraya ekleyebiliyorsunuz. Telefondan çektiği verileri size iletiyor saati. Oradan kontrol edebiliyorsunuz ve dünya saatleri var. Şu saatin olduğu kısımdan anlatmıştım. Buraya geliyorum. Burada gün içinde attığınız adım, kalori, spor verilerini gösteriyor. Kalp atış hızı, uyku, bunu gün gün takip edebiliyorsunuz. Stres, kandaki oksijen ve işte ağırlık gibi verilerinizi falan girerseniz de buradan düzenli olarak takibini yapabilirsiniz. Şimdi gelelim bu saatin şarjı ne kadar gidiyor? Temiz bir şekilde söyleyebilirim, üç üç buçuk gün. Bu arada videonun üstünden bayağı bir süre geçti. Belki iki hafta geçmiştir. Hani birkaç kere pilini doldur boşalt yapabildim. üç veya üç buçuk gün. Dördüncü günü görmedim. Orta parlaklıkta kullandım ekranını ama sürekli işte izleme modları vesaire aktifti. Sürekli bildirim kontrol ettim falan, kullandım ara sıra. Yani çok çok daha iyi pil süresine sahip olan saatler var. Ama çok daha kötülerine olan da var. Bu ortada bir yerde diyeyim. üç üç buçuk gün bence kabul edilebilir bir süre. Ama tabii ki daha fazlası olsun ister insan. Ben mesela günlük hayatımda kullandığım akıllı saati her gün yatarken şarja takıyorum. Uykuyu izleyemiyorum yani. Öyle bir saçmalığı var. Her şeyi yapabiliyor. Birçok şeyi yapabiliyorsunuz. Ama şarjı bir buçuk gün gidiyor. Evet, şimdi arama kısmını göstereceğim ve detaylı olarak size anlatacağım anlamanız için. Çünkü biraz farklı bir çalışma sistemine sahip. Öncelikle saati yukarıdan aşağı kaydırıyorum. Bakın şurada turuncu mavi yanan bir ikon var. Bu demek oluyor ki iki farklı Bluetooth'u da şu an telefona bağlı. Bu cihazın iki tane Bluetooth bağlantısı var. Biri Bluetooth versiyon beş nokta üç, bunu söylemiştim. Bir de Bluetooth versiyon üç nokta sıfır. Şimdi neden böyle bir şey var diyor olabilirsiniz. Aramayı Bluetooth versiyon üç nokta sıfır üzerinden yapıyor. Ki ikisi de otomatik bağlanıyor zaten. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Fakat bu iki bağlantı da bağlı olduğu zaman hem mikrofonu hem hoparlör görevini saat veriyor. Yani bir müzik açtığımda veya konuştuğumda beni buradan algılıyor. Hemen bir müzik açacağım. Bakın şu an saatten geliyor ses, telefondan değil. Bunu da aç kapı olayına kaydırıyorum. Bakın şurada bir ikon var. Buraya bastım. Şu an ses telefondan gelecek. Devam ettiriyorum aynı müziği. Telefondan geliyor. Yani şöyle, bunu aktif ettiğinizde aramaları buradan yapabiliyorsunuz. Deaktif ettiğinizde yine aramanın bildirimi geliyor ama telefondan görüşmeniz gerekiyor. Bakın ben bunu aktif ettim. Bir onay verdim. Şimdi arkadaşımı arayacağım. Bakın zaten burada çıkıyor. Bir saniye. Alo.
Alo.
İsmail Beyciğim, nasılsınız?
Merhabalar, kolay gelsin efendim. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Sesinizi duyduk, daha iyi olduk.
Hamdolsun, hamdolsun.
Şimdi sesim nasıl geliyor bir akıllı saat mikrofonuna göre yorumla.
Yani fena değil. Bir haftanın günlerini saysana bir sürekli seste ne yapıyor?
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet, bir numaraların bir iki üçteyken bir boğukluk oldu ama onun dışında stabil verdi sesi. E, Bence gayet başarılı.
Kaç saat sence bu akıllı saat?
Ee, üç bin, üç bin beş yüz lira.
bin beş yüz.
Aa, çok iyi. bin beş yüz Müzik için bayağı iyi ses.
İyi, okey.
Kaliteli yani.
Yani anlayabiliyorsun beni değil mi?
Çok net.
Evet, çok netse güzel. Tamam, şimdi sen beni arar mısın bir?
Güzel güzel. Bak şu an mesela boğuldu gitti bir.
Stabil değil bazen ha.
Evet, senin bence o kolunun hareketiyle de e, ilgili olabilir.
Muhakkak olabilir. Hadi şimdi sen kapat, beni ara.
Tamam, arıyorum şimdi.
Hadi bay. Evet, İsmail arıyor. Alo.
Alo.
Şimdi bir şey göstereceğim sadece ekrana. Sen konuşma. Bakın şu an şurada bir hoparlör ikonu var. Ses ayarı yapabiliyorsunuz. Şu an en yüksek seste. Bunu böyle kısabiliyorum, arttırabiliyorum. İsom, teşekkür ederim sana.
Hı, rica ederim.
Öptüm, bay bay.
Hadi kolay gelsin.
Görüşmeler rahatlıkla yapabiliyor. Şimdi ben kendi duyduğum sesten bahsedeyim. Ses seviyesi çok yüksek değil. Kapalı bir ortamdaysanız saati kendinize yaklaştırmanıza gerek yok. Ama dışarıdaysanız duymak için şöyle yapmanız gerekiyor. Bir tık daha yüksek olsaydı hoparlörü çok daha güzel olurdu. Görüşme kısmı da bu şekildeydi. Evet, genel hatlarıyla saati nasıl kullanmanız gerektiğini anlattım. Eksiklerini söyledim, avantajlarını söyledim. Yani genel hatlarıyla söyleyeyim. Verilerini vesaire doğruluğunu bilemiyorum. Fakat onun dışında sunduğu işte menüler, özellikle arama yapması, ekran kalitesi, malzeme kalitesi de gayet iyi. Fiyatına göre konuşuyorum. Bunun tekrar altını çizeyim. Tabii ki çok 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 kaliteli saatler var. Fakat fiyatlarıyla arasında uçurum var. Hani bir Apple Watch'la bu saati kıyaslamak zaten çok anlamsız. Hani biri yirmi bin liradan başlıyor yeni modelleri. Bir şeyler eklerseniz, işte kasasını değiştirirseniz fiyat artıyor. Bu dediğim gibi fiyat performans ürünü. Günlük olarak bildirimlerinizi alabilirsiniz. Bir şeyleri takip edebilirsiniz. Arama yapabilirsiniz. Hani bu fiyat skalasında bu özelliklere sahip olan saat neredeyse yok. Bunu da belirteyim. Merak ettiğiniz, aklınıza takılan bir şey varsa muhakkak aşağıda yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ürünün linki de aşağıda açıklama kısmında. Oradan bakabilir, dilerseniz satın alabilirsiniz. Neyse, yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.